Sakın ses çıkarayım deme. Ve burada benim dönüşümü bekle. Hatta bu ipler kendi kendine çözülseler bile sen onları yeniden bağla. Çünkü eğer döndüğümde seni burada bulamazsam, çünkü eğer bütün planlarım senin yüzünden bozulursa, tüm hayatımı seni bulup mahvetmeye adarım. Anlıyor musun beni? Ha? Aferin sana. Benim işim düştü ya. Hiç kimse kaza geçirmez bu şehirde.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ne yapacağım ben şimdi, ne yapacağım ben şimdi?
İyi günler hanımefendi.
İyi günler. <coughs> Ay.
Hanımefendi iyi misiniz?
İyiyim polisler. Birden boğazıma bir şey oldu. Sizi görünce heyecanlandım galiba.
Burada bekleme yapamazsınız hanımefendi. Görmüyor musunuz? Yolu daraltıyorsunuz.
Ah, pardon polisler. Benim koca hasta oldu. Onun için böyle park ettik burada.
Anladım.
Ya, biz aslında gidiyorduk çarşı iş için. Tam benim koca buradan geçerken böyle birden sol tarafta bir ağrı oldu. Buldum tabii.
Buldunuz mu?
Ay pardon, yani durduk demek istiyorum.
Ha.
Onun için benim koca çok şanslı bir adam. Tam hastane geçiyoruz, kalp tuttu benim koca. Hemen durdurdu araba ve koştu benim koca hastaneye.
Koştu mu?
Yo yo yo, koştu olur mu? Kalp hasta. Yürüdü, ağır ağır yürüdü. Koşarsa ölür.
Geçmiş olsun.
Ya danke. Ama merak etmeyiniz polisler. Telefon açtı bana. 10 dakika sonra burada olacak. Ama 10 dakika sonra gelmezse ben gideceğim buradan.
10 dakika sonra mı? Anlıyorum. Ama yine de bu kadar uzun süre burada park edemezsiniz hanımefendi. Arabayı başka bir yere çekmeniz gerekiyor.
Ne? Ben kullanacak bu araba mümkün değil.
Ehliyetiniz vardır umarım.
Ya tabii benim ehliyetim var ama ben bu araba kullanma bilmiyorum çünkü bu araba otomatik vites. Benim araba Almanya'da.
Yaşasın.
Acele edin. Hadi hadi.
Hadi çabuk. Hadi.
Aç kapıyı. Acele edin.
Sen burada yeni misin arkadaş?
Evet, yeni.
İçeri bak o zaman.
İleride bir otopark var mesela. Orayı alabilirsiniz.
Ya bir saniye lütfen. Ah Sinan, ah ne hallere soktun beni. Ben söyledim benim koca Hans. Dedim bu araba alma. Türkay benim arabayla gidelim. Ama aldı bu araba. Siz biraz açıkta durunuz polisay.
Açıkta mı?
Ya ya, yoksa ben size vuracağım.
Vuracak mısınız?
Ya ya, önce bu arabayı çalıştırmak lazım. Ah, araba çalışıyormuş. Ah, ben çok komik bir kadın oldum Bay Polisay. Polisay, şimdi ben... Pardon, vitesleri karıştırıyorum. Bir dakika, bakacağım şimdi Bay Polisay.
Kolay gelsin hemşire hanım.
Buyurun.
Ben bu hastanede çalışmaya başladım da kayboldum galiba.
Kayboldun mu?
Ya yaşlılık işte. 2 yıl önce emekliliğimi istediydi baba, hala çıkarmadılar vallahi. Evde 5 tane torun beni bekleyip duruyor. Ben hala burada oradan oraya sedyeyi taşıyıp duruyorum vallahi.
Tamam amcacığım tamam. Sen nereye arıyordun?
Evet, dur bakayım neydi adı? Mustafa Değirmen diye bir hasta var. Ha? Onun için özel istemişler bu arabayı. 3. katta mı dedilerdi, 4. katta mı dedilerdi, unuttum vallahi.
Dur bir saniye bakayım hemen. Mustafa Değirmen demiştin değil mi?
He ya, öyleydi. Allah bilir onu da yanlış hatırlıyorumdur ya.
Yok amca, yanlış hatırlamıyorsun. Tam karşıdaki asansörle 5. kata çık, oradaki hemşireler gösterirler sana odayı.
Çok sağ ol kızım. Allah senden razı olsun.
Bir şey değil amcacığım. Yalnız dikkatli ol, o arabayı götürdüğün hasta tutukluymuş.
Tutuklu mu?
Başında polisler falan bekliyormuş yani.
Ha, canım bana ne polislerden. Ben bu arabayı bırakıp tekrar aşağı ineceğim. Ondan sonra da gidip temizlik odasındaki kutuların üstünde biraz kestireyim diyorum. Kimseye söyleme ama. <laughs> Sağ ol.
Tamam söylemem.
Sana geliyorum Mustafa. Azrail'in Sinan sana geliyor.
Hanımefendi siz arabayı kullanmayı bildiğinizden emin misiniz?
Ya tabii kullanmasını biliyorum. Ama bu vitesi de bilmiyorum. Bu otomatik vitesleri.
Ha, anlaşıldı.
Ya bir dakika lütfen. Polizei. Lütfen siz park ediniz benim araba. Lütfen. Siz çok iyi bir polizei. Lütfen.
Tabii. Tabii.
Danke.
Tabii.
Teşekkür ederim size. Lütfen. Lütfen. Evet şimdi.
Siz gelmiyor musunuz?
Nereye?
Parka siz gelmiyor musunuz?
Aa, so. Geliyorum tabii. Nasıl gelmem ben? Ah Sinan ah. Ne hallere soktun beni.
Avni, şu nasıl sence?
Yok be Derya Hanım. Bu sizi çok şişman gösterir Allah aşkına ya.
Şişman mı?
Tabii baksanıza şunun bel kısmına, bu böyle ne kadar yukarıda duruyor. Böyle bir saracak sizin belinizi, millet kaburgalarınızı göbeğini zannedecek.
Ya bak ben bunu hiç böyle düşünmemiştim.
Herhalde avni gözü diye bir şey var değil mi?
Avni gözü mü?
Tabii. Şimdi ben çaydan anladığım kadar modadan da anlarım da biraz. O yüzden şey ettim yani.
Ya Avni senin anlamadığın bir konu var mı?
Vallahi kalp cerrahisiyle uzay teknolojisi konusunda biraz zayıfım ama onlarla ilgili yeni kitaplar aldım. Akşam yatmadan önce biraz oturup çalışıyorum. Kendimi o konuda da geliştiriyorum tabii.
Sen ne diyorsun ya?
Aa! Bakın, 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 bakın. Bu mesela tam size göre. Değil mi? Böyle alt tarafı da çiçek gibi böyle açacak tellendire tellendire. Değil mi ne kadar güzel?
86, 87, 88. Saymaya da 80'den başlayınca bayağı da bir moral geliyor canım insana. 90, 91, 92, 93, 94, 95.
Mert, yine bir kapıları açık bıraktın sen. Kömürün tonu kaç lira oldu biliyor musun? Ah! Aa, ne yapıyorsun evladım sen burada böyle?
Ödev yapıyorum anneciğim.
Ne? Ödev mi yapıyorsun?
Evet, evet. Çok rica edeceğim anne. Beni lafa tutup da burada benim kafamı dağıtma, tamam mı? Daha 250 tane tombalak atmam gerekiyor canım.
Allah Allah. Ay hayatımda hiç böyle bir ev ödevi görmemiştim vallahi. Geç içeri, otur masaya, al kalemi eline, orada yap ödevlerini. Matematik problemi çöz, fizik problemi çöz.
Bak bir de yerlere basıyorsun yine. Karnın ağrıyacak, yarın okula gidemeyeceksin.
Hala anlamıyorsun değil mi? Hala anlamıyorsun değil mi anne? Ben polis lisesine gidiyorum ve bizim okulda ev ödevleri böyle oluyor anne.
Allah Allah. Ben hayatımda hiç böyle ev ödevi görmedim vallahi.
Sen hayatında kaç kere polis lisesine gittin ha? Kaç kere gittin?
Hiç gitmedim vallahi.
Tahmin etmiştim zaten. O zaman müsaade et, bir fil polis lisesine giden Çakı gibi, zıpkın gibi bir Türk polisi adayı olarak bu konuları ben senden daha iyi bileyim, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.